Süleymaniye Mahallesi Ispartakule Caddesi üzerinde bulunan, temeli iki bin on dokuz yılında Başkanımız Kemal Deniz Bozkurt tarafından atılan camimizin yapımı tamamlanmış olup Esenyurtlu vatandaşlarımızın hizmetine ve ibadetine açıldı. beş yüz seksen kişilik namaz kılma alanına sahip olan camimizde taziye evi, dernek çay ocağı ve kütüphane gibi alanlarımız mevcut. Klasik ve modern mimari bir arada kullanarak tasarladığımız camimizin tüm detayları bu cami için özel olarak çalışıldı. Camide iç ve dış cephe tamamen doğal taşlarla kaplandı. Camide kullanılan tüm mermer işleri özel mermer ustaları tarafından makine değmeden tamamen el oyması şeklinde yapıldı. İçeride ve dışarıda kullandığımız anıtsal aydınlatmalarla camiye tarihi bir hava kattık. Giriş kapıları geleneksel Türk sanatlarının en güzel örneklerinden bir tanesi olan e, kündekari kapı yöntemiyle yapıldı. Biz Esenyurt Belediyesi olarak Esenyurtlarımızın hizmetinde çalışmaya devam ediyoruz.